Fenerbahçe'nin genç oyuncusu Berk Uğurlu ile birlikteyiz. Berk, önce sezonun genel bir değerlendirmesini alalım senden.
Şöyle, sezona çok iyi başlayamadık ama ondan sonra hocamızın bize verdiği doğrultular doğrultusunda çok fazla çalışıp hedeflerimize teker teker ulaşmayı başardık. Kötü bir final kaybettik Euroleague'de. Dilerdik ki burada Euroleague şampiyonluğu alıp 3 kupalı bir sezon olsun. Onun dışında takım olarak çok iyi mücadele ettik ve dün de Efes'i yenerek çok önemli bir şampiyonluk kazandık.
Herkese tek tek soruyoruz. Senin unutamadığın maç hangisi?
Benim unutamadığım maç Final Four'daki CSKA maçı. Çünkü yani bir reboundla, hatta bir saniyeyle Euroleague şampiyonluğu olduk. O benim en üzüldüğüm andı.
Peki o maçta hakemleri çok ağır eleştiri de aldı hakemler ki taraf tarafsız herkesten aldı. Sen Fenerbahçe'nin hakemlerden yeteri kadar saygı gördüğünü düşünüyor musun? En azından bir CSKA, Real Madrid, Barcelona'ya kıyasla.
Yani benim hakemlerle ilgili konuşmam pek doğru olmaz ama yani Fenerbahçe büyük bir kulüp. Çok büyük bir antrenöre sahip. Tabii daha çok saygı gösterilmesi gerekiyor. Böyle söyleyebilirim.
Peki senin Avrupa'da idol olarak aldığın oyuncu kim?
Avrupa'da idol olarak aldığım oyuncu Vasilij Spanoulis.
NBA finallerini takip ediyorsan şampiyonluk favorin?
Golden State Warriors.